Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Haftanın son işlem günündeyiz. Mesut Bey'le birlikte haftayı kapatacağız. Eş zamanlı olarak hem YouTube hem de X üzerinden de canlı yayındayız. Dolayısıyla X'te bizi izleyen izleyicilerimize de bir merhaba diyelim. Hoş geldiniz Mesut Bey.
Hoş bulduk. Sağ ol Eda. Nasılsın? Haftanın son işlem gününde.
Sağ olun, iyiyim ama teknikte bir problem var bence. Ses bayağı geç gitti size diye düşünüyorum. Umarım yayın boyunca böyle olmaz.
Ha, İnşallah, inşallah.
Peki, o zaman hemen ben sözü size bırakıyorum. Endekste hafta kapanışı dedik. Nasıl bir haftayı geride bıraktık? Pazartesi günü biraz daha pozitif bir Mesut Kurt vardı karşımızda. Bugün yine aynı pozitifliği koruyor musunuz yoksa beklentileriniz değişmeye başladı mı?
Yok, değişmedi. Ben hani Ocak ayı içerisinde Ocak sonuna kadar daha pozitif tarafta e, taraftaydım. E, bu, bu volatil bir piyasa olur diye de bahsetmiştim. E, bunu da yaşadık hafta içerisinde. Geçen hafta Cuma günü tarım dışı, Amerika'dan gelen tarım dışı istihdam verisi küresel tarafta sert satışlara neden olmuştu. Biz de nasibimizi almıştık. Sonrasında çarşambaydı yanılmıyorsam. Hatta salı günü e, şey e, verisi gelmişti. E, üfe verisi gelmişti Amerika'dan.
Üfe.
Olum, olumluydu. Sonra tüfe geldi çarşamba. Gayet yani o tarım dışı istihdamdaki o e, e, negatif riski e, veya algıyı değiştirmişti. Yurt dışı piyasalarda tepkiler gördük ama bunun içe yansıması gecikmeli oldu. E, dün bir miktar e, bir hareketlenme gördük ki günün sonunda yani açılış olumluydu. Sonra bir satışlar, e, sonra tam saat beşte bir alımlar. Hani volatil dediğim şey dün bile yaşadık aslında. Hani genel itibariyle bakarsak şurası Cuma'ydı. Biz Cuma günü kaçtan kapatmışız? dokuz bin dokuz yüz ondan kapatmışız geçen Cuma'yı. E bugün geldiğimiz seviye dokuz bin dokuz yüz altmışlardayız. Yani aslında hani yaşamasak da <laughs> olurmuş bir e, hafta. E, tabii ki şirket bazlı hareketler e, daha ön planda plandaydı. E, bu haftayı geçiyoruz zaten, e, kapatıyoruz. Ben niye Ocak ayı itibariyle pozitiftim kısa vadeli olarak? Çünkü bizim beklentilerimiz vardı. Neydi? Bir dahaki hafta bir Merkez Bankası toplantısı vardı ve faiz, hatta bugün Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi de açıklandı. Bu ay yani cari ay sonu itibariyle politika faizini kırk beş olarak e, tahmin etmişler. Yani bu da şu demek, iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi olacak. E, tabii ki bu faiz indirimleri özellikle bankacılık sektöründe uzun süreden beri fiyatlanıyordu. Borsa e, tarafında yani endeks tarafında e, tam fiyatlanmadıydı. Tam fiyatlanmadı, hatalı oldu. Yani geri çekilmeler vardı ama bankacılık güçlüydü. Birazdan bakarız. Orası da bence haftaya e, daha kritik olacak. Yani genel itibariyle bakarsak bu hafta e, büyük bir ihtimalle kapanışımız bu dokuz bin dokuz yüz elli on bin bantında e, gerçekleşecek. E, bir dahaki hafta çok daha olumlu piyasa görebiliriz. Ama ben hala oynaklığın yüksek kalacağını düşünüyorum. yirmisinde yani pazartesi günü Trump e, resmen görevi e, devralıyor. İlk yaptığı açıklamalar veyahut da ilk alacağı kararlar piyasalarda, yurt içi yurt dışı piyasalarda volatilite yaratacaktır. E, son e, Amerika tarafındaki veya küresel taraftaki son iki günlük bu yükselişlerde hem üfenin, yani pardon enflasyon rakamının e, iyimserliği vardı. Bir de Trump e, ekonomi e, kurmaylarından e, şey geldi. Yani e, yani göreve başlar başlar, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, e, Trump'ın politikaları büyüme odaklı olacak ve enflasyon yaratacak. Hem Amerika'da hem küresel tarafta. Enflasyonu körüklememesi için e, daha e, sakin adımlarla bu gümrük tarifelerini e, hayata geçireceklerini söyledi. Bunlar da olumlu yansımıştı. Ek bilgi de e, yine Amerika'daki piyasalarla ilgili, ilgili e, bankacılık sektörü bilançoları geldi. Oldukça güçlü bilançolar geldi. Onların da etkisi vardı. Şimdi haftaya yirmi üçünde Merkez Bankası kararımız var. Ee, onu fiyatlayacağız ki bugünden biraz fiyatlamaya başladık. Bankalar bugün olumlu. Ee, e, şey var. Bir dahaki cuma akşamı Moody's'in Türkiye değerlendirmesi var. Kredi not görünüm değerlendirmesi çok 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 büyük bir ihtimalle. Çünkü diğer iki e, kuruma e, baktığımız zaman onun altında bir notumuz vardı. Bir e, faiz pardon not artırımı gelecek bir puanlık. Piyasada çok heyecan yaratmayacak. Geçen hafta da söyledim. Çünkü beklenen bu. Yani aynı bizim Merkez Bankası iki yüz elli baz puan artırdığı zaman bir coşku olmayacak. Zaten bu coşkuyu yaşıyoruz. Yani beklentiler zaten satın alınıyor. Ee, bir de bu ay sonunda Fitch'ten bir değerlendirme göreceğiz. Hani Fitch yanılmıyorsam Eylül veya Ekim'de, Eylül ayında bir not artırmıştı.
Eylül.
Eylül'dü değil mi? Durağındaydı. Hani onu pozitife çekebilir. Eğer çekerse biraz daha olumlu e, olur. O yüzden de yani beklentilerin fiyatlaması açısından bir de geldiğimiz noktalar açısından e, ben olumlu taraftaydım Ocak ayı içerisinde oynaklık olmakla birlikte. Hala aynı şeyi söylüyorum, ben burada dokuz bin beş yüzlerin üstünde, yani iki yüz günlük hareketli ortalamaların üstünde kaldığım sürece e, bu seferki yükselişte şu on bin iki yüz elliyi kırıp bir dört yüz elli seviyesine doğru ilk etapta bir hareket yapmasını bekliyorum şu sıkışma alanı sonrasında. E, bugün de dediğim gibi e, Eğer çok ekstra bir haber akışı gelmezse bu dokuz bin dokuz yüz elli, on bin, özellikle on binlerde bir şeyimiz olursa kapanış, teknik anlamda biraz daha haftaya olumlu başlarız. Şurada bir sıkışmamız var gördüğünüz gibi. Bu sıkışma e, bir dahaki hafta yukarı kırılma potansiyeli ki düşüş trendi on, on bin yüzden geçiyormuş. E, ben biraz daha olumlu taraftayım bu nedenle.
Peki bankalara da bakalım mı Mesut Bey, bankacılık endeksine?
Tabii ki evet, bu arada şu sıkışma alanında üst tarafa yine on bin iki yüz ellilerden geçiyor. Şimdi gelelim bankalara. Bakın bugün bankalar bu ekranında var mı? Vardı diye hatırlıyorum. Evet, ilk başlarda özellikle garanti son dönemde sıkışma e, vardı. Bankacılık sektörü yüzde bir nokta altmış sekiz, e, endeksimiz binde seksen yukarıdayken e, bankacılık sektörü bakın on beş bine gördük. Şu on dört bin beş yüz altı yüz bantı geçen haftalardan beri hep önemli e, seviye olarak belir-, söylüyorduk. yirmi iki günlük hareketli ortalamanın geçtiği bölgeydi. Bakın bu hafta içerisinde hafta başından itibaren e, on dört bin beş yüz diyelim. Yani yirmi iki günlük hareketli ortalamanın altını test etti. Hep üstünde kapanış. Dün güçlü bir yükseliş ve bugün de işte devamı geldi. Şimdi kritik nokta şu. Biz Ağustos'tan itibaren bu on beş bin iki yüz elliyi kıramadık. Büyük bir ihtimalle on beş bin yüz iki yüz elli bantında bugün kapatacağız. Haftaya işte eğer on beş bin iki yüz elli seviyesi kırılırsa yukarı, e, burada bir ara dirençler var ama kabaca on beş bin sekiz yüz on altı bin üç yüz tarihi zirve bölgesine girecektir. E, tabii bu, e, zirve bölgesine girdiği zaman da endeksimiz de yukarı çekecektir. O açıdan bankacılık sektörü, e, bir dahaki haftanın, e, majör endeksi olacak. E, piyasayı tetikleyebilecek yapıda olacaktır. E, bir sıkışma alanı uzun süreden beri işte beş yüz ile iki yüz elli dersek yedi yüz elli saatin üstüne koyduğumuz zaman, e, gayet iyi de bir şey, yani on altı binler, e, gözüküyor. Dediğim gibi tarihi zirve bölgesi. O açıdan ben, e, şu görüntüde haftaya biraz daha olumluyum. Trump gerçeği var. E, jeopolitik riskler, yani daha doğrusu Orta Doğu'daki riskler, e, bitti sayılır. Dün de Gazze Anlaşması oldu. E, Biden'la şey, çok pardon, Trump'la e, Putin kısa vadeli bir görüşecekler ki Putin, e, çok pardon, Trump bu Rusya-Ukrayna gerginliğini e, çözerse çok daha olumlu bir hava yaratabilir. Küresel tarafta da bizim tarafta da. Tek belirsizlik Trump, yani adam e, ne yapacağını bilemiyoruz tabii ki.
Evet, şimdi bankaları konuştuk. Bir banka sorusu var. İş Bankası, İşçi. İsterseniz bir ona bakalım.
İş Bankası sektördeki e, grafiğe çok paralel. E, kabaca e, on dört on üç doksanla açayım, biraz yavaş geliyor. E, on dört altmış bantında grafik. Evet. Gördüğünüz gibi bir yükseliş trendi içerisinde aynı sektördeki gibi Ağustos ayı başından itibaren o majör satışları gördüğümüz seviye on dört altmış diyelim biz. on dört altmışı geçen haftada test etti. Kıramadı. Geri çekilmelerde de kabaca on dörtte bölgelerin üstünde kapanış gerçekleştirdi. Bir on üç doksanlar vardı. Hatta dün burada bir rapor geldi, yabancı rapor. İş Bankası'nı aldan tuta çekmişti. Bunun satışını gördük. Sert bir satıştı, hacimli de bir satıştı. Dün sektörden negatif ayrıştı. Ama İş Bankası özelinde e, şey yaparsak bu trendin üstünde tutunduğu sürece on üç seksenlerde şu anda dün test ettiği seviye on üç seksenlerin üstünde tutunduğu sürece yeniden on dört elli beş altmış bantını test edecektir. Etmesi beklenebilir. Ama mühim olan burada şu. Yani bu bant hareketinde trade fırsatları verir ama mühim olan şu. on dört altmışı kırması gerekiyor artık. Aynı bankacılık sektöründe olduğu gibi eğer on dört altmışlar kırılırsa alımlar güç kazanabilir. on beş otuz, on beş yetmiş bantı sonrasında da zaten on altı doksanlar, on yediler diyelim. Burada önemli olan bir iki kaç şey var. Bir Merkez Bankası, çok pardon, bu ay sonu itibariyle bankacılık sektörünün şeyleri, bilançolarını karşılayacağız. İlk bilanço Akbank diye hatırlıyorum. Ayın otuzunda diye hatırlıyorum ben. otuzunda Akbank bilançosuyla e, başlayacak. Yani bilanço fiyatlamaları da ön plana çıkacaktır. E, bu ay sonrasında teknik seviyeler ama bu sıkışmayı yukarı kırdığını görmek gerekir on dört altmışların.
Peki Coca-Cola'ya da bakalım Mesut Bey.
Evet, orada da e, Coca-Cola'da şurada yazayım. Evet, Coca-Cola'da bizim bir raporumuz vardı. Ee, onu da okuyabilir. Herhalde bir, bir buçuk ay öncesinden bir rapor yazmıştık biz buna ee, diye hatırlıyorum. Şimdi Coca-Cola bizim rapor yazdığımız dönem yanılmıyorsam şurasıydı. Yani aralığın başında olabilir. Ee, elli beşli seviyelerden bir güçlü yükseliş, sonra piyasayla birlikte bir geri çekilme. Ama gördüğünüz gibi burada Fibo seviyeleri çok iyi çalışıyor. Yani zirveden başlayan Fibo seviyelerinin güzel çalıştığını görüyoruz.
E, burada yüzde elli Fibo seviyesine kadar yükseliş sonrasında bir kar satışları gördük. E, son bir haftadan beri piyasamız aşağı gelirken burada yukarı ve hacimli yukarı yükselişler gördük. Dün ve bugün de bu trend üstünde e, kapanışlar göreceğiz. Göstergelerde, kısa vadeli göstergelerde e, toparlanma eğilimi var, olumlu. Yani çok geniş bantta bakıyorsanız, yani burada elli beşlerin üstünde tutunduğu sürece e, olumlu olacaktır. Ama şu trendin kırılması bir de kısa ve orta ve uzun vadeli hareketli ortalamaların üstünde fiyatlamalar gördük. E, buradaki altmış dörde kadar bir yükseliş e, normal karşılaması gerekir. Mühim olan buranın üstünde tutunabilmesi. Teknik ve temel anlamda da e, olumlu görüyorum. E, raporumuzda okursa yatırımcımız iyi olur. Veya katılımcı diyelim.
Evet, izleyicimiz Volkan Bey fotoğraflarıyla meşhur biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Hatta en son o sizin e, dediğiniz filmi buldu mu?
Hı hı hı.
Filmi bulacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Bir şey bulacaktı o.
Filmi şey şey Trump'ın belgesel, Trump'la ilgili.
Ben de bulur dedim. Belgeseldi.
Çok belgesel vardır e, eminim Trump'la ilgili. Hani ben de dediğim gibi çok seneler geçti. İsmini falan bilmiyorum ama inşallah bulmuştur.
Çok seneler geçti. <laughs> Bulsaydı ses çıkardı, bence bulamamış.
Hı hı.
<laughs> Şimdi Volkan Bey iyi yayınlar dilemiş. Nurettin Bey iyi yayınlar dilemiş, sağ olsunlar. Onun dışında sevgili Sezer Sönmez, o da iyi yayınlar diliyor. Geçtiğimiz hafta da bir sorusu vardı. Dedi ki size, yani şu an için yazmış. Geçen hafta bahsettiğimiz yüzde on üç hisse toplayan şahıs oyuncu çıktı. E, maalesef ne varsa üç gündür boşaltıyor. Maalesef holding iştiraki olan bu şirketten ses seda yok.
Hangisi? Hangi şirket? Duymadım.
Yazmadı şirketini. Yazmamış.
Hatırlamıyorum. Ha, bir hatırlıyorum soruyu. Ee, geçen haftaydı yanım.
Yani ben de hatırlıyorum ama şirketi hatırlayamıyorum.
Ha, evet ama evet yani e, hangi şirket satıyor mu satmıyor mu onu bilmiyorum. E, o yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Yazarsanız cevaplayalım. Ee, buradaysanız Sezer Sönmez.
Evet.
Çünkü e, Teknosa yazdı.
Ha ha ha. Yani o zaman ne dedim hatırlamıyorum ama hani genelde böyle şeylere net bilemezsiniz. Yani yatırımcı ortaktır, yatırımcı alır tutar mı, satar mı, spekülatif hareketler böyle oluyor, öyle bir şey mi? Bilemediğimiz için e, bugün de soran oldu bir iki kaç e, kişi. Yani Teknosa'da grafiği açarsak ciddi bir satış ama biz bunları hani görüyoruz. Dediğim gibi spekülatif midir, değil midir hiç bilmiyorum. Takip ettiğim bir şirket olmadığı için e, yanlış bir beyanda da bulunmak istemem. E, böyle sert bir geri çekilme görüyoruz. E, ama hani bunlara da alışığız maalesef. İşte şurada bakın böyle hani piyasalarda biz o kadar dalgalanırken E, hani güçlü bir yükseliş böyle kademe kademe, sonra bir anda geri çekilme. O yüzden de e, hep şunu söylüyoruz, e, söylüyorum daha doğrusu, e, mutlaka ama mutlaka böyle yükselişlerde bir temel var mı yok mu bir araştırın. Belki bir iş almıştır, herhangi bir şirketten bahsediyorum. Veyahut da atıyorum kurdaki yükseliş buna pozitif yarıyordur vesaire vesaire. Ama şöyle yükselişler, bir de şöyle grafiğe bakarsanız yani bunları çok yaşadığımız bu şirkette e, görüyoruz. O yüzden de e, her zaman böyle yükselişlerde bir temel neden aramaya çalışın, bulmaya çalışın, arayın mutlaka da.
Şimdi önümüzdeki hafta Mesut Bey de söyledi, Merkez Bankası haftası. Haftaya Perşembe, yani yirmi üç Ocak Perşembe günü merkezin faiz kararını açıklaması bekleniyor. Bildiğiniz üzere biz de YouTube üzerinden canlı yayındayız. yirmi üç Ocak Perşembe on üç elli itibariyle kanalda yayında olacağız. Merkez Bankası özel yayını Serkan Gönençler ve Mesut Kurt'la birlikte bir tarafta kararın detaylarına bakacağız. Bir taraftan da piyasalar üzerindeki etkilerine. Onun dışında zaten pazartesi günü de saat dokuz buçukta Mesut Bey'le haftayı açıyoruz. Hem haftanın hisselerini, hem yeni haftadaki beklentileri, hem borsa ile ilgili yorumunu, pozitif mi negatif mi, bunların hepsini detaylı bir şekilde pazartesi günü dokuz buçuk itibariyle konuşacağız. Şimdi Volkan Bey size teşekkür ediyor. Trump belgeselini aramayı unutmuş fakat bulurum diyor, benden kaçmaz diye yazmış ki ben de öyle düşünüyorum. Büyük ihtimalle bulacaktır. Pazartesi günkü yayında bekleriz ya da bulursanız hafta sonu da bizim yayınlarda en son bu yayınımızın altına yorum bırakın. En azından biz de bilelim bulduğunuzu. Mesut Bey, çok teşekkür ediyorum bugünkü yayın için.
Rica ederim. Herkes
Evet, bir yayınımızın, buyurun ses geç gidiyor.
Ha evet, aynen, herkese iyi tatiller diliyorum.
Şimdi bir yayınımızın daha sonuna geldik. Mesut Bey'in de söylediği gibi herkese iyi tatiller, iyi hafta sonları dileyelim. Aynı zamanda bugün karne günü Mesut Bey. Ee, bir on beş günlük tatil var. Burada Tayfun Dere de büyük ihtimalle karne, evet, ara tatilleri.
on beş gün mü? Ha evet.
Tayfun Dere de şu anda karne sevinci içerisindedir. on beş gün yayınlarımızı kaçırmaz artık. Ee, buradan da karne alan öğrencilerimizi tebrik edelim. Ee, kötü notlarınız varsa da üzülmeyin. Geçer. Hiç merak etmeyin. Çalışınca her şey oluyor. Ee, onun dışında da herkese şimdiden iyi bir hafta sonları dileriz. Hoşça kalın.